Selamun aleyküm arkadaşlar. Gecenin bu vaktinde kusura bakmayın, geldik yine karşınıza. Mecbur. Saat 21.45'te maç mı başlar arkadaşlar? Eylül ayı geldi şunun şurasında. Üstelik Karadeniz bölgesinde artık sıcakların baya baya düşmeye başladığı şu günlerde maç 21.45'te başlıyor. Federasyon çok biliyor ya, her haltı biliyorlar ya arkadaşlar. Gece yarısında maç bitiyor. Bizler de sizlere ister istemez maçın ayrıntılarını apar topar anlatabilme adına hemen geçiyoruz kamera karşısına. Galatasaray Trabzonspor deplasmanından 0-0'lık beraberlikle 1 puan aldı arkadaşlar. Dördüncü maç. İlk maçta Antalya'yı deplasmanda 1-0 yendiler. Malum sonra Giresunspor maçı var. Sonra Ümraniye deplasmanı 3 puan ve nihayet yine bir deplasman daha, arka arkaya iki deplasman. O da Trabzonspor maçıydı. Dolayısıyla Galatasaray 4 maçta arkadaşlar 7 puan, 2 galibiyet, 1 beraberlikle noktayı koydu. Şimdi bir takım tipler vardı, çakallar vardı. Galatasaray Trabzon'da kaybedecek. Onlar da ellerini ovuşturuyorlardı ve kendilerini hani dedim ya, ciğerci kedileri gibi orada burada dolaşan tipler de hayal görüyorlardı ve şöyle diyorlardı. Tamam, Galatasaray Trabzon'a yenilecek. Beklediğimiz değişiklik olacak. Oldu oldu. Olmazsa da Galatasaray oradan puanla dönerse işte devreye kadar yolu var. Devreye kadar Okan öyle ya da böyle gidecek. <clears throat> Ve malum ciğerci kedileri işbaşı yapacak diye düşünüyorlardı ama dedikleri gibi olmadı. Düşündükleri gibi hiç olmadı. Arkadaşlar şimdi futbolun tabii ayrıntısına, şununa bununa çok fazla derinlemesine girme şansımız yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Galatasaray Trabzon'da gerçekten iyi, iyi mücadele etti. Aman aman ortada bir futbol mu vardı? Değildi ama Galatasaray arkadaşlar eğer forvet hattı Galatasaray'ın, bakın sadece Seferovic demiyorum, forvet hattı biraz becerili olabilseydi, biraz da şansı olabilseydi Galatasaray 3 puanı en az 2 golle 3 golle de alabilirdi. Bir defa Seferovic arkadaşlar bilmiyorum, belki de bu oyun anlayışı içerisinde, çünkü sağdan soldan ortaların gelmediği bir oyun sistemi içerisinde Seferovic ne kadar etkili olabilir onu bilmiyorum ama Seferovic'te sanki böyle müthiş bir özgüven kaybı var, bir bitiklik var, bir yorgunluk var, her şeyde geç kalıyor, attığı paslar yerini bulmuyor. Ben şunu söyleyeceğim Seferovic'le ilgili. Geldiği zaman da söyledim. Şimdi Galatasaray'ın futbolcusu, tabii ki olumsuz konuşmak istemem ama arkadaşlar kim ne derse desin, Seferovic bizim beklediğimiz, arzu ettiğimiz bir santrofor değil, bir golcü değil. Hele hele abi sen Diagne ile Mustafa Muhammed'i bu takımdan gönderip de yerine Seferovic'i koyuyorsan. Şimdi biliyorsunuz Mustafa Muhammed'i bedava gönderdiler. Hangi akla hizmetse bedava gönderdiler. Cagney'i daha da felaket, üste para vererek gönderdiler. Yerine bir çuval para vererek arkadaşlar bu şeyi aldılar. Seferovic aldılar. O zaman şimdi adama sorarlar ya, size bu Seferovic'i kim aldırdı? Alanın da aldıranın da yuh olsun diyorum yani. Artık cümleyi başka türlü kullanacaktım ama alana da aldırana da yuh olsun. Bunlar Galatasaray'a zarar verdiler. O Erden Efendi'ye diyeceksin ki bu Seferovic'e verilen parayı cebinden koy bakayım oraya. Nasıl alırsın ya? Mustafa Muhammed abi gol bu Nantes maçında inanılmaz harika bir gol attı. Attırdı. Diagne de öyle. Yine Karagümrük maçında penaltı menaltı gol attı. Adamlar mücadele ediyor. Hani tamam sen Mustafa Muhammed'i gönderiyorsan, Cagney'i gönderiyorsan abi yerine koyacağın oyuncu asla ve asla Seferovic olmalı. Olmamalı. İşte Beşiktaş'ın aldığı golcü var. Weghorst muydu neydi ne alsa yani. Öyle bir adam al bari kardeşim yani. Alınan oyuncuya bak ya. Yürüyor sahada, yürüyor. Geçtik tamam, bunu da böylece belli ettim. Burada asıl söylemek istediğim Seferovic tamam inşallah düzelir. Ama buraya mutlaka ve mutlaka tablo görülüyor. Gomis de sürekli bir golcü olmadığına göre ve uzun süreli oynayamayacağına göre Galatasaray'ın oraya mutlaka ve mutlaka birinci golcü alması lazım. Bana göre de oranın golcüsü Icardi de değil ya. Neyse bunlar çok iyi biliyorlar. Bunların ben biliyorum o Erden Efendi ile Başkan Efendi transferi kimin tavsiyeleriyle yapıyorlar. Bazı oyuncuları kimin tavsiyeleriyle gönderiyorlar. Kimleri gönderemiyorlar. Kimleri almaya çalışıyorlar. Onlara da yeri gelince değiniriz. Şimdi mesele o değil arkadaşlar. Mesele Galatasaray'ın Trabzon'da verdiği mücadele. Bazıları diyecek ki efendim Trabzon işte eksikti de 5-6 futbolcusu yoktu. Bir defa Galatasaray'da eksikti. Kafadan bir defa abi, kafadan Galatasaray'ın iki futbolcusu yok. Dubois yoktu, Mitsio yoktu. Düşün, hamle yapmayı <clears throat> eğer gereken dakikalarda, hamle yapacağın dakikalarda o hamleyi Berkan'la değil de Mitsio ile yaptığını düşün. Ha peki kim iyi oynadı derseniz de hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bugün özellikle bakın iki Avusturya kampına da götürülmeyen, neden götürülmediğini hala anlayamadığım Boey abi. Sahada Boey'e bayıldım. Boey, Mertens, Nelson, Abdülkerim, Torreira, Oliveira bunlar hakikaten görevlerini yaptılar. Ama şimdi ben iyi niyetlerine bir şey demiyorum. Yetenekleri de olabilir. Yunus alıyor, içeri giriyor. O biraz daha gayretli. Kerem hiç yok sahada. Hiç yok. O dakikaya kadar Kerem neden oyunda tutulur onu da anlamış değilim kardeşim. Hiç anlamış değilim ama hoca tabii, hocanın mutlaka vardır bir bildiği. Tutuyor, tutuyor, tutuyor. Adam ne doğru dürüst geriye geliyor, ne doğru dürüst pas veriyor, ne orta yapabiliyor, ne bir halt yapabiliyor. Hiçbir şey yok abi. Eskiden tek tabancaydı. Her şeyi o yapıyordu. Arada sırada bir tane gol atınca ondan sonra oluyordu yani.
Yani olacak iş değil kardeşim. Olacak iş değil. Bunu da geçelim. Hani ben önce olumsuzlukları söylüyorum. Bakın <clears throat> Galatasaray, Seferovic, Kerem, öbür tarafta hadi kısmen diyelim yarı %50 diyelim Yunus. Bunların bu kadar etkisiz olduğu bir ortamda yani 9 kişiyle 8,5 kişiyle işte iyi oldu yine. Sonra takviyeler oldu. İşte ikinci yarı girenler çıkanlar. Buna rağmen Mertens'in %100 kaçırdığı bir gol var ki Mertens klasında bir futbolcunun onu gol yapması lazım. Artı Kerem Efendi'nin yine çok rahat bir pozisyonda topu dürtüyor, dürtüyor. Ben de o kadar vururum yani. Kardeşim onu gol yapacaksın oradan. Gol yapacaksın. Gol, gol. Onun dışında işte kaçanlar var, pozisyonlar var, tercih hataları var, erken verilen var, geç kalan var. Bir takım yanlışlar, şunlar bunlar var da var arkadaşlar. Şimdi bunları da çok fazla anlatmanın bir anlamı yok. Çünkü bu maçın bir de psikolojik yanı vardı. Galatasaray üzerinde oluşturulan bir baskı vardı. Galatasaray'ı baskı altında tutup maçı psikolojik yönden kazanamayı düşünenler vardı. <clears throat> Neydi abi o? Maçın hakemleri. İşte 22 aydır Galatasaray maçlarına verilmemiş olan, geçen seneki 2-2'lik maçı da orada yönetmiş olan Ali Palabıyık getirildi. Son 3 yıldan beri bütün Trabzon'daki maçları bu Pala Ali yönetiyor. Pala Ali Galatasaray yüzünden, o Rize'deki <clears throat> maç yüzünden biliyorsunuz hakemliği bitiyordu, kariyeri bitiyordu. Zaten Galatasaray düşmanı bir hakem. Ama bu defa hakkını yemeyelim, azami dikkat verdi. Yani şöyle söyleyeyim size, özellikle maçın son bölümlerinde bütün tercih haklarını Trabzon'dan yana kullandı. Maç boyu Trabzonlu oyuncuların aşırı derecede kasıtlı sertliklerine göz yumdu. Dolayısıyla adam o kadar bizi alıştırmış ki Galatasaray'ı doğramaya, biz bütün bunları normal karşılıyoruz. Normal karşılıyoruz. O <clears throat> VAR'dakine de aman aman iş düşmedi. Ama şöyle söyleyeyim size. Eğer VAR'da oturan o var ya Alper Ulusoy 6 saniyeci, Fenerbahçe'nin VAR hakemliğini yapsaydı en az Fenerbahçe'ye 2 tane penaltı çıkarırdı orada. En az 2 tane çıkarırdı. Bir tane kırmızı kart çıkarırdı vesaire vesaire yapabilirlerdi. Ama söz konusu Galatasaray olunca görmüyorlar. Ha, bu arada yayıncı kuruluşu söyleyeyim. Galatasaray'ın lehine olan pozisyonların asla tekrarı, farklı kamera açıları yok arkadaşlar. Yok. Ama Galatasaray'ın aleyhine bir şey varsa hemen abi zınk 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 gidiyorlar. Bak oldu da verilmedi de bilmem ne falan. Yani bu yayıncı kuruluşu Galatasaray'ın hizaya getirmesi lazım. Ama nerede? Bu Erden Timur'la, bu başkanla bunlar giderler Galatasaray düşmanlarıyla sarmaş dolaş olurlar. Galatasaray'ı tehdit edenlerle yemek yerler abi. Bu kadar basit. Çok da söylenecek bir şey yok. Şimdi oradan Galatasaray 0-0 beraberlikle bir puanı aldı. Bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Galatasaray'ın acilen Hep söylenen transferlere ihtiyacı var. Galatasaray'ın bir tane birinci sınıf golcüye ihtiyacı var. Tekrar söylüyorum. Bu bana göre Icardi değil. Devam edelim. Galatasaray'ın klasik anlamda topu aldı mı rakibi böyle Mertens'le beraber abi iş yapacak bir 10 numaraya ihtiyacı var. Bakın klasik anlamda bu Evander mi olur, başkası mı olur onu bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın futbol aklı olarak işte Erden Efendi birilerinden, abilerinden alacağı talimatlarla alır mı, almaz mı onu bilemiyoruz tabii. O daldı ya tehlikeli sulara, o oralarda duruyor herhalde. Dur bakalım. Çünkü bunların beklentileri şimdi bir yerde çuvalladılar. Bunlar Galatasaray Trabzon'a yenilecek, bir takım operasyonlar yapılacak diye Galatasaray'da bekliyorlardı. Şimdi o olmadı. Acaba bu transferler yapılabilir mi? Yapılamaz mı? Çünkü transferde neticede son döneme girildi. Son viraj. Bu son virajda Galatasaray bu futbolcuları alır mı, alamaz mı bilemiyorum. Alması lazım. İyi bir golcünün gelmesi lazım. Sadece golcü değil arkadaşlar. Sadece bu golcüyle bitmiyor. İyi bir 10 numaranın gelmesi lazım. Ben hep söylüyorum, senin orta sahan iyi olursa, forvetin iyi olursa adamlar zaten senin üstüne gelemezler. Defans halledebilirsin. İşte sol bek işte Van Aanholt fena değildi ama Galatasaray'ın aradığı bir oyuncu değil. Sağ tarafta Boey'i düşünün. Dubois'dan da oraya geleceğini ikisi götürebilir. Omar'ın orada bana göre fazlalık. Vefa ise vefa kardeşim. Gitmesi lazım yani. Bırakın gitsin. 1.4 euro maaş alıyor. Fazla, çok fazla ve gereksiz. Fazla abartmayalım. Fazla da zamanınızı almayalım şu gecenin geç saatlerinde. Ama Galatasaray tabii ki bir takım kişilerin hayallerini yıktı. Trabzon beraberliği dolayısıyla pek çok kişinin işine gelmedi. Özellikle bazı köşe başını kapmak isteyen çakallar şimdi üzüntüden herhalde kahrolmuşlardır. Galatasaray nasıl buradan puan aldı? Vay Trabzon, Galatasaray'ı nasıl yenemedin? Vay Pala Ali, neden bir tane iki tane penaltı çalmadın? Biz senden bunu bekliyorduk falan demişlerdir, diyorlardır, hayıflanıyorlardır şu anda. Her neyse arkadaşlar, her neyse Galatasaray iyi mücadele etti. Aslanlar gibi pozisyonlar da buldu. Ben buradan şunu çıkarıyorum. Galatasaray'ın arkadaşlar doğru yolda olduğunu görüyoruz. Galatasaray inşallah bu yönetim, Dursun Efendi, Erden Efendiler eğer bir yamuk yapmazlarsa, söz konusu 4-5 oyuncu dedikleri oyuncular gelirse ve bunlardan nokta atışı olursa, klasik anlamda söyleyelim, iyi bir golcü, Cevval Cabbar, çabuk, hızlı, iş bitirici bir golcü, artı iyi bir 10 numara, Mertens'le beraber müthiş ikili olurlar.
Bunlar gelirse özellikle kanat kanat diyorlar. Galatasaray'ın abi 3 tane yerliden dolayı zaten o bir tarafta Kerem, bir tarafta Yunus, al birini vur diğerine. Mutlaka ve mutlaka bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Nasıl bulunur, ne zaman bulunur, ne şekilde bulunur onları bilemiyorum. Her neyse, gecenin geç saatinde biten bir maçla ilgili Galatasaray açısından söyleyeceğimiz bir olumsuzluk yok. Bu tür puan kayıpları olacak. Şöyle düşünün arkadaşlar, Galatasaray zorlu Antalya deplasmanını 3 puanla geçirdi. Öte yandan işte zorlu bir Trabzon deplasmanı kaybetmeden dönüyorsun. Neticede zirve yarışı verdiğin takım. Oraya başkaları da gidecek, başkaları da oynayacak. Oradan da puanla dönüyorsun. Kendi sahanda Giresun'a kaybettin. Önemli değil arkadaşlar. Galatasaray ilk 10 hafta içerisindeki fikstürünün de ne kadar sıkıntılı olduğunu biliyorsunuz. Sadece kendi sahasında 3 maç oynuyor. 6 maç dışarıda ki bunun ikisi, 3'ü bitti. 3 kaldı şimdi ilk 10 hafta itibariyle. Diyeceksiniz ki 3 maç içeride, 6 maç dışarıda 9 yapar. Sen 10 hafta diyorsun. 9. haftada da şey var zaten. Galatasaray bay ya, bir hafta bay oluyor ya. Dolayısıyla Galatasaray'ın ilk 10 haftasında böyle bir sıkıntılar var arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak Galatasaray Trabzon'da bana göre iyi oynadı. Eksiği var mı? Trabzon'un 5-6 tane eksiği varsa ki onlar öyle diyorlar. 2 tane 3 taneydi. Galatasaray'ın da çok önemli 2 eksiği vardı. Dubois yoktu, Mitsio yoktu ve Galatasaray'ın en önemlisi o öne koyacağı oyuncuları da ben eksiklik olarak görüyorum. Onlar olsaydı oynar mıydı? Oynardı. İyi bir golcüyü düşünün arkadaşlar. Orada neler yapmazdı? Neler yapmazdı? En az 2 tane 3 tane gol atardı. Bir 10 numaran Evander gibi bir 10 numara oraya kümelendikleri zaman adamları kafa kafaya vurduracak veya Keita gibi ne bileyim işte oradan bir açık adam, böyle birilerinin olması lazım. Alıyor Kerem giriyor içeri, alıyor Yunus giriyor içeri. Hele Kerem'i zaten dediğim gibi hiç hesaba katmıyorum. Onu saldım çayıra, Mevlam kayıra futbolunun temsilcisi o arkadaşlar. Bunun yanında az önce de söylemiştim, iyi oynayan Mertens'in, Boey'nin, Nelson'un, Abdülkerim'in, Torreira'nın, Oliveira'nın gerçekten olağanüstü mücadele verdiklerini görüyoruz. Bir takım olumsuzlukları bilmiyorum. Televizyonlarda yorumcu geçinen bir sürü dallamalar var. Onlar öyle derler, böyle derler. Abi hiçbirine inanmayın, gördüklerinize inanın. Kendi yorumunuzu, kendi değerlendirmenizi siz yapın. Çünkü Galatasaray Trabzon'dan puan aldığına göre Galatasaray'a bu akşam dibine kadar, köküne kadar sallayacaklardır. İşte şu oldu, bu oldu, bak baba bak işte buradan ayağına dokundu, buradan Galatasaraylı oyuncu ters baktı, kırmızı görmesi lazım, lacivertti, mordu falan. Böyle abi çok uyduruk uyduruk şeyler yaparlar. Bu zortlaklar, çakar çakmazlar, gezer gezmezler bir takım tipler. Bu Galatasaray düşmanları buralarda var oldukça bunlar sinir bozacaklar. Hiç abi onlara aldırmayın, bakmayın. Galatasaray bana göre doğru yolda iyi geliyor. Galatasaray'ın şu anda rakibi, dışarıdakilerin durumu zaten belli, içeridekiler.
Ve içeride Galatasaraylı bilinip de ciğerci kedileri gibi dolaşanlar var. Neyse onlar inşallah bundan sonra her hafta bir darbe, bir damre, bir yumruk, bir yumruk yiyip defolup gidecekler. Galatasaray'ın yakasından tamamen düşecekler arkadaşlar. Galatasaray'ı kutluyoruz. Oradan bir puanla dönmek tüm olumsuz koşullara rağmen, o hakemlere rağmen, o saha şartları, saha şartları derken sahanın zemininden söz etmiyorum. Tribünler vesaireler, her şey Galatasaray'ın aleyhineydi. Dolayısıyla Galatasaray oradan bir puan da kötü bir puan değil. Galatasaray 3 puanla da gelebilirdi. İyi mücadele etti. Kimseyi işte şu iyi şey çok kötüydü olmamalı falan değil. Sadece Seferovic'in durumunu anlatıyorum. Seferovic hani sen Diagne ile elinde olmasa evet eyvallah dersin ki aldım ama böyle elinde Diagne varken, Mustafa Muhammed varken bu tercihin yanlış olduğunu anlatmak için söylüyorum. Üstelik ona para veriyorsun, öbürlerine üste para veriyorsun. Mustafa Muhammed'den para almıyorsun. Bu alacak iş değil. Bu doğru bir futbol yapılanması değil. Doğru bir futbol aklı değil. Siz bütün bunları eğer Erden Timur'a bırakırsanız işte sonuçta bunlar çıkıyor. Neyse kendilerini kurtaracak, dübürlerini kurtaracak son bir hamleleri var. Transfer ayı bitene kadar 4 tane 5 tane yapacakları transferlerle inşallah kendilerini kurtarırlar. Okan Hoca'nın elini zenginleştirirler. Kadro derinliğini oluştururlar ve Galatasaray bundan sonra da oynayacağı maçlar bildiğim kadarıyla şimdi ilk etapta Gaziantep'le oynayacak. Gaziantep'ten sonra galiba bir Kasımpaşa deplasmanı var ve ondan sonra da böyle yürüyüp gidecek arkadaşlar. Neyse fazla uzatmayalım. Bir puan iyi puandır diyelim. Bir takım kişiler Galatasaray'ın bir puanla dönmüş olmasından dolayı kahroldular. Üzüntüden herhalde dediğim gibi kendilerini bir yerlere atarlar mutlaka. Ama önemli değil. Galatasaray birinci virajı, en kritik olan birinci virajı geçti. Galatasaray'ın şu anda 7 değil 10 puan olması lazımdı. Giresun maçından ben galibiyet olarak hesap ediyordum. Olmadı. Yapacak çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi artık bu dakikadan sonra Okan Hoca'ya hep birlikte hepimiz Galatasaray asıl olan Galatasaray'dır gerçeğini kabul eden kardeşlerimiz, sizler, bizler, elini taşın altına sokanlar destek vereceğiz hocaya. Hocanın arkasında duracağız. Asıl olan Galatasaray'dır. Gerisi teferruattır. Gerisi çakalların istedikleri gibi dolaşsın. Aslanlar ortaya çıkınca çakalların payına kaçmak düşer. Çakallar yine kaçacaklar arkadaşlar. Aslan kükredikçe çakalların payına ne oluyor arkadaşlar? Kaçmak düşüyor. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sakın ha sakın arkadaşlar hiç kimseye dikkat, önem vermeyin. Söyledikleri sizi etkilemesin. Trabzon'dan alınan bir puan iyidir. Aslında Galatasaray bir puan almadı, 2 puan da kaybetti de diyebiliriz. Ama neyse bu lig maratonu daha çok uzun. Galatasaray inşallah doğru yolda, yerde ve yolda ilerliyor arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Maç sonu yorumumuzu böyle yapalım. Bundan sonraki ilk yorumumuzu çok daha ayrıntılı yapar ve konuşuruz, birlikte oluruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.